Ucuza ve güvenilir FIFA coin satın almak istiyorsan yeni sponsorum M O C sitesinden alabilirsin. Aynı zamanda alışverişini tamamlarken indirim yerine küçük harflerle O G X indirim kodunu yazarak yüzde beş indiriminizi alabilirsiniz. Bu oyuna para yatırmanızı önermem ancak alacaksanız bu site gayet güvenli. Selamünaleyküm kardeşlerim, bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda FIFA tarihinde on tane kart var arkadaşlar ve bu on tane isim gerçekten de kumanda kırdırtan, kol kırdırtan, hem ucuz olup hem de gerçekten oyunda aşırı iyi olan kartlar arkadaşlar sizlere derledim. Hem nostalji olmuş olacak hem de arkadaşlar hepiniz merak ediyorsunuz tabii. Önceki FIFA'ları oynamayanlar da vardır aranızda. Oradan kartlar da var. Dolayısıyla efsane ötesi bir video olacak. Önceki dün video atmadım çünkü dün doğum günümdü arkadaşlar. Ee, böyle pek içimden gelmeden açıkçası. Bir parti falan da yapmadım ama pek içimden gelmedi. Dün öyle takıldım oturdum falan filan. Dün doğum günümde çok sağ olun var olun. Facebook'tan, Instagram'dan e, mail atanlar da olmuş doğum günümü kutlamak için. Hepinize çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Dün doğum günümdü, ben doksan yediyim, yirmi bire girdik Allah'a şükür. Dediğim gibi çok sağ olun tekrardan hepinize çok teşekkür ederim. Ee, bu videomuzda da arkadaşlar güzel beğeni sayısı gelirse çok sevinirim. Geçen videolarda efsaneydik yani hep bin beğeni geçtik, bin beğeni geçtik. Özet videolarına bile bin beğeni geçtik. Bu arada özet videolarını niye atıyorsunuz demişsiniz. Çünkü arkadaşlar YouTube'da insanlar yazıyor ki geniş özet yazıyor. iki dakika olup sadece golleri koyuyor. Bu yüzden ben böyle insanlar rahat izlesin diye bunları yazıyorum. Çünkü ben de o maçı izliyorum ve bunun size bir zararını düşünmüyorum. Dilerseniz arkadaşlar direkt videomuza geçelim. Sizlerden efsane beğeni sayısı bekliyorum ve vamos my friends. Evet arkadaşlar, oyundaki ilk kartımız Agbonlahor. Agbonlahor'u çoğunuz arkadaşlar biliyorsunuzdur. Ee, bu arada bu videoda sadece yeni jenerasyon olan FIFA'larla olan kartları koydum. Yani FIFA on dörtten on yediye kadar olan kartları koydum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen oyunlarda, daha doğrusu on dörtte on beşte Price Fix denilen olay yoktu. on beşin sonunda geldi. <clears throat> Ve bu kart her seferinde üç yüz, dört yüz, beş yüz K'ya giden bir kart arkadaşlar. Ve oyundaki gerçekten de çoğu inform demeyeyim, neredeyse e, oyunda en iyi ilk beş santrafordan birisi oluyordu bu adam. Çünkü çok hızlıydı arkadaşlar. Fiziği de yerindeydi. Dolayısıyla oyunda çok fena fark yaratıyordu. Ve hatta YouTuber'ların, yani eski YouTuber'ların K S I, Vrot Show falan, onları Wager maç, yani bir şeyine yapmış olduğu maçları izlerseniz orada da bu kartı kullandıklarını görebilirsiniz. Bu kart inanılmaz ötesi bir karttı arkadaşlar. Ve bir göbek ismi de Pussy Destroyer. Geldik ikinci kartımız arkadaşlar. Seydou Doumbia. Seydou Doumbia'yı bilmeyenleriniz olabilir. Sizlere şöyle açıklayayım arkadaşlar. FIFA'nın her böyle başlangıç kadrosu diye bir şey vardır. Yani Starter Squad diye bir şey vardır. Oyuna başladığınız zaman coin'iniz az olduğu için bu coin'i en iyi şekilde değerlendirip oyunda işte hızlı olan, fark yaratabilecek futbolcu aldınız. Ve Seydou Doumbia arkadaşlar her oyunun başında alınacak isimlerin bir numaralı sırasına gelirdi. Çünkü pace'i vardı, fiziği vardı, her şey on numaraydı. Biliyorsunuz ki FIFA on dört, on beş, on altı tamamen hız üzerine odaklı bir oyun. Yani hızı varsa bir oyuncunun çok kötü driblingi olabilir veya çok kötü şutu falan olabilir.
Hızı olduğu sürece bu oyuncuyla oyunda çok iyi oynayabiliyordunuz, alıp gidebiliyordunuz. Ve Seydou Doumbia da arkadaşlar bu kartlardan bir tanesiydi. Hatta ama hatta FIFA on beşte arkadaşlar hepiniz hatırlarsınız ki Seydou Doumbia Roma'ya gitmişti. Sol kanatta Gervinho, forvette Doumbia, sağ kanatta Ibarbo üçlüsü vardı ve bu oyunun en iyi üçlüsüydü. Ronaldo, Neymar falan almanıza gerek yoktu. Bu üçlüyü aldığınız zaman oyuna resmen hükmediyordunuz arkadaşlar ve Seydou Doumbia da FIFA sayesinde ünlü olan futbolculardan bir tanesi. Çok iyi bir kartı var ama bu oyunu hiç denemedim. Geçen oyunda hiç denemedim. Çünkü bence birazcık O P'nin gittiğini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Aşağı yazabilirsiniz. Şimdi geçelim üçüncü karta. Geldik üçüncü karta. Ahmet fucking Musa. Bu da arkadaşlar Ahmet Musa da tıpkı Doumbia gibi oyunun başında alınıp koyulan bir isimdi. Çünkü C S K A Moskova'da oynadığı için hem Doumbia ile kimya yapıyordu arkadaşlar ve Nijeryalı olduğu için de bunun arkasına Emenike koyuyorlardı ve kadro tam tamına bir pussy destroy oluyordu arkadaşlar. Kadroyu görüyorsunuz. Burada arkadaşlar Ahmet Musa'nın bir informu var görmüş olduğunuz gibi. FIFA e, on beş ya da on altı idi hatırlamıyorsam. Yani on altı da olabilir, on beş de olabilir. on altı, on altı. Ve arkadaşlar ben bu informu almıştım mesela. Informu normal kartı kadar iyi değildi. Gerçekten de FIFA'da bazen böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Informunu aldığınız zaman normalinden daha kötü veya normalinden hiç farkı olmayabilebiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar Ahmet Musa'nın bence orijinalliği normal kartlarında ama dün çıkan, pardon dün mü oluyor? Evet, siz bu videoyu izlerken dün oluyor. Ahmet Musa arkadaşlar Squad Building Challenge, yani Futties kartı çıktı, seksen beş rating, seksen dört rating bir kadro istiyor S B C'yi tamamlamanız için toplamda altmış K geliyor. Benden size bir tavsiye, bu kartı yapın arkadaşlar. Bu kart durdurulamaz. Çok hızlı ve oyunda da gerçekten de O P olan bir kart. Ahmet Musa yapmayla ilgili bir şüpheniz varsa bence hemen yapın derim. Çünkü Ahmet Musa gerçekten çok iyi ve FIFA'nın efsanesi. Geçtik bir sonraki isme, Victor Ibarbo. Arkadaşlar bu adam da tıpkı Ahmet Musa ve Doumbia gibi. Ancak bunun şöyle bir özelliği var. Bakın arkadaşlar eski YouTuber'larda K S I, World to Show, Matt H D Gamer, bunların aralarında yapmış olduğu işte on beş milyon coin'e maç olsun falan filan. Adamlar sağa sola full tots falan koyuyor. Forvet'e yetmiş beşlik veya yetmiş yedilik hangi oyunu izliyorsanız Ibarbo'yu koyuyor. Çünkü arkadaşlar bu adam gerçekten de FIFA on dört ve on beşin oyundaki en iyi forvetiydi arkadaşlar. Bunu size net olarak söylüyorum. Ya fiziği çok iyiydi. Bir de yani oyunda arkadaşlar yani oyun motoruna göre herhalde bazı özellikleri çok iyi olduğu için mi diyeyim ne diyeyim, oyunda gerçekten de çok fark yaratıyordu ve al, aldığımı gidip direkt çakıyordu arkadaşlar. Victor Ibarbo da tam bir FIFA efsanesi. Hatta bu oyunda da arkadaşlar bir tane görmüş olduğunuz bir renkli kartı var. Ancak tabi bu oyuncuların artık birazcık modası geçti arkadaşlar. Yani özellikle Ibarbo, Doumbia falan oyunda çok kullanılmıyor. Zaten sizler de bunu görebiliyorsunuz. Bu oyunda O P olan adamlar farklı. Onları zaten videonun geri kalan kısmını izleyeceğiz. Victor Ibarbo da listemizin bu sırasına yerini aldı. Şimdi geldik arkadaşlar oyunun gelmiş geçmiş Legend falan olmadı. Tabi Legend falan kaldırıyorum. Normal kart olarak en iyi kartı.
Ramirez namı değer kan alıcı. Şırınga gerek yok. Direkt Ramirez'i getiriyorsunuz ve kanı alıyor. Arkadaşlar bakın, bu kart bana kalırsa gerçekten de oyunun en iyi defans orta saha kartıydı. Neden mi arkadaşlar? Bir pace'i var. İki staminası doksan dokuz. Adam maç boyunca doksan dakika boyunca hiçbir zaman topu bırakmıyor ve hız olarak da müthiş arkadaşlar. Aynı şekilde oyun içi özellik olarak agility diye bir şey var. Şöyle sağa sola zikzak. O, o bile yüksekti. Yani orta sahada resmen arkadaşlar kafanızda bir çöktü mü bu karttan kurtulamıyordunuz. Özellikle FIFA on beş arkadaşlar. Yani şu anda sizin ortada gördüğünüz kart FIFA on beş kartı, ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum bunu. Oyunda kullanmış olduğum şu zamana kadar Kante'den bile iyi olan tek kart Ramirez, efsane bir kart. Bir sonraki sene tabii ikonlar gelecek. Bakalım Gullit'i falan kullanacağız. Gullit falan fark yaratacak mı hep birlikte göreceğiz ama gerçekten de hani old but gold diye bir laf var ya, Ramirez öyle bir karttı. Listemizin yeni sırasında Muriel kendine yerini buldu arkadaşlar. Muriel Calcio, yani namı değer Serie A'da oynuyordu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Serie A'da bu seneye kadar tercih edilen forvetlerle, e, forvetlerden birisiydi. Özellikle Ibarbo, Doumbia, işte Gervinho, Ibarbo'nun tabi Roma'ya gittiği halinde falan. Bunu Ibarbo'yu, e, pardon Muriel'i genelde forvet arkasında görüyordunuz, oynatıyorlardı. Arkadaşlar dehşet ötesi bir kart. Tıpkı diğerleri gibi oyunda bug'lı bir kart. Hızı, şutu, bitiriciliği, yılan gibi dolaşması efsane ötesi bir karttı. Ama şunu da açık konuşmak gerekiyor ki arkadaşlar, hani Muriel diğerlerine göre bir seviye daha geride ama yine de çok iyi. Yani bu gerçekten bunu söylemek durumundayım. Bu oyunda ben bu kartın informunu kullandım ancak informunu açıkçası pek beğenmedim arkadaşlar. Ee, neden beğenmedim hiç bilmiyorum. Bu arada şu anda bakarken fark ettim, iki tane aynı kartı koymuşum. Bir tane de arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam seksen dört rating bir kartı vardı. Ee, ama dediğim gibi Muriel gerçekten iyi. Özellikle şu görmüş olduğunuz Silver Inform arkadaşlar dört yüz beş yüz K'ya gidiyordu. Yani dehşet bir kart. Gerçekten kullanmayan varsa bu oyunda bile kullanmanızı tavsiye ederim. Ve geldik gerçek profesyonel futbolu severek oynayan adam Samuel Eto'o. Arkadaşlar Samuel Eto'o'nun FIFA on dörtteki Chelsea kartını kullanmayan varsa bu oyunda ben FIFA'yı oynadım demesin. Ben gerçekten de bu kadar söylüyorum. FIFA on dörtteki kartına bir odaklanın arkadaşlar sol üstte. Ve FIFA arkadaşlar on beşteki düşüşe bakın. Hani nasıl olabiliyor arkadaşlar? Bir oyuncu bir senede bu kadar nasıl düşebilir? Gerçekten bilmiyorum ki FIFA on dört yani on dört on beş sezonu, pardon on üç on dört sezonunda dehşet oynuyor arkadaşlar. Yani inanılmaz bir futbol oynuyor ve buna rağmen adamın reytingini ve özelliklerini çok düşürüyorlar. Ancak şu seksen dörtlük kartını kullanan varsa oyunda gerçekten de fark yaratmıştır arkadaşlar. Çünkü O oyunlarda biliyorsunuz hız çok önemli. Bu alanda hız vardı. Hızın üstüne finishing ve dribbling'i vardı. Gerçekten de Eto'o mükemmel ve ben hala Eto'o'yu çok seviyorum arkadaşlar. Eto'o ile video çekmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum ama Eto'o'ya ulaşmak çok zor. Çünkü Eto'o her ne kadar Antalya'da falan oynasa da adam dünya yıldızı arkadaşlar ve tam bir profesyonel. Antalyaspor'da tek başına müthiş işler çıkardı. Bu sene yapılmış olan yeni transferlerle Antalyaspor bence çok daha iyi yerlere gelecektir diyoruz ve bir sonraki isme geçiyoruz. Bir sonraki isim Sonaldo arkadaşlar. Sonaldo bu sene bence bu sene yaptıklarıyla arkadaşlar bu listeye girmeyi hak etti. Bir senelik yaptıkları bence FIFA'nın efsane kartı olmasına yetti bile. Sonaldo'nun burada Bayer Leverkusen'de oynarken kartlarını ve Tottenham'daki kartlarını görüyorsunuz. Her sene arkadaşlar bir sürü inform çıkarmış ve kendini sürekli geliştiren bir oyuncu Sonaldo. Şimdi Sonaldo arkadaşlar bu oyunda bu kadar iyi olmasının sebebini ben açıklamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bu adam five star weak foot. Bu ne demek? Sağ ayağı ve sol ayağını aynı derecede kullanabiliyor. Sağ ayağını ve sol ayağını aynı derecede kullanabildiği için driven shot vururken ya da plase vururken, pas atarken herhangi bir fark yok. Sahanın her yerinde sizlere katkı verebilen bir isim Heung-min Son. Ve arkadaşlar Son'un bu kadar ünlü olmasının bir sebebi de seksen dokuz rating Squad Building kart, yani Player of the Month ayın oyuncusu kartını E A Sports It is in the Game'in çok ucuza vermesi arkadaşlar. Toplamda yüz elli K'ya verdi bu kartı ve herkes bunu keşfedince doksanlık kartı şu anda hala beş yüz K civarına gidiyor. Oyuna bence arkadaşlar bu sene gerçekten de damga vurdu. Özellikle FUT Champions'ta beni çok kanser etti. Çoğunuz da kanser etmiştir diye düşünüyorum. Sağ ayağı ve sol ayağı eşit olması ve finishing'inin iyi olması gerçekten de buna Sonaldo lakabının takılmasını hak ettiren bir olay. Şimdi geçiyoruz bir sonraki karta. Ve geldik arkadaşlar. Pussy Destroyer. Bu K S I'nin lafı. Bildiğiniz K S I'nin lafı. Pussy Destroyer. Arkadaşlar Emmanuel Emenike. Özellikle FIFA on iki, on üç bu tür oyunlarda da çok iyiydi. Ama ben yeni jenerasyon olduğu için yeni jenerasyondaki kartlarını koydum. Arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim size. Bu oyunun başında, bakın oyunun başında. Emenike, Ahmet Musa, Doumbia. Abi bu üçlüsünü öne bir koyuyorsun dört üç bir ikide ya da dört bir iki bir ikide bırakıyorsun abi. Kadroyu sal. Daha kadroya bakmaya gerek yok. Arkadaşlar bakın Emenike tıpkı Doumbia gibi, tıpkı Ibarbo gibi YouTuber'ların arasında çok ünlü olan bir kart. YouTube neredeyse adamı hani futbol kitlesi var, bir de YouTube kitlesi var. Yani adamı hiç gerçekte izlemeyen bile gerçekten FIFA'dan, YouTube'dan tanıyan da var Emmanuel Emenike'yi. Bana kalırsa müthiş bir kart. Ama son iki senedir özellikle şu West Ham'dan başlayarak yani on altı ve on yedide gerçekten de bence arkadaşlar oynanmaz bir kart haline geldi. FIFA on beşteki Inform'da Beşiktaş maçında olmuştu. Dakika ikide asist yapıp çok iyi oynamıştı herhalde o maç. O tarz bir şey hatırlıyorum. O maçta bir informu çıkmıştı. Fenerbahçe zaten geldiği sene şampiyon yaptı arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz. Emmanuel Emenike listemizde kendine yer. Ve geldik listenin son ismine. Arkadaşlar ismini yazmadım. Ya ismini görüyorsunuz. Ben ismini söylemeyeceğim.
E A Sports It is in the Game resmen arkadaşlar bu kartları bile bile piyasaya sürüyor. Yani bile bile her oyun birkaç tane oyuncuyu gereğinden fazla yapıyor. Örnek verelim. Roberto Pereira, örnek verelim. Renato Sanches, örnek verelim. Her oyun Fernandinho, Martial. Bu tür, bu tür oyuncuları E A arkadaşlar bence bile bile oyuna koyuyor. Sebebi de ne? İnsanlar para verip ya pay to win, aslında FIFA öyle bir oyun ki arkadaşlar. Ne pay to win ne de pay to win değil, yani ortası da değil. Çok acayip bir oyun. Çünkü gerçekten de para verip iyi takım kurup karşınızdaki takıma fark yaratamıyorsunuz arkadaşlar. Yani oyun buna izin vermiyor. Özellikle FUT Champions izin veriyor. Division'da tabii ki de veriyor. Division'da tekme tokat yeniyorsunuz. Ama FUT Champions'ta resmen iyi kadro ve kötü kadroyu arkadaşlar FIFA denkleştiriyor. Yani çok fark olmuyor oynadığınız zaman, bunu fark edebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar Jack Butland bu oyun gerçekten de kanser etti. Bakın Neuer olsun, De Gea olsun, yok abi. Butland. Hatta Butland demiyorum, Butland. Herkes öyle diyor. Butland abi. Ya böyle bir şey yok ya. Gerçekten arkadaşlar yani bir oyuncu bu kadar O P olamaz bir oyunda. Ya beni kanser ettiyse kanser ettiğimi bilmiyorum ama ben hani bakın şu kol var ya mesela, alıyorsun şöyle. Böyle driven shot şöyle iki kere yuvarla basıyorsun, tak tak yapıyorsun. Tutuyor bak şu kolu aynen şu tok diye vurduğum kaç kere oldu yani. Gerçekten de hani çıldırttı beni bu sene arkadaşlar. Sizleri nasıl yaptı, ne etti bilmiyorum ama aşağı yazarsanız çok sevinirim. Ve arkadaşlar geldik videomuzun sonuna. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerden en az arkadaşlar doğum günüm şerefine bin beğeni bekliyorum. bin beğeni yardırmayı unutmayın. Aynı şekilde bu tarz videolar gelsin işte FIFA tarihinde işte mesela FIFA oynarken söylenen en komik beş yalan. beş tane pardon FIFA oynayan beş insan tipi tarzı videolar gelsin mi? Aşağı yazarsanız hemen bir sonraki videomuz o olabilir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. See you my friends. Hoşça kalın.